Yurt dışı yarışlarında en detaylı istatistikler Atyarışı.com'da. Ayrıca yurt dışı güncel bültenini indirerek ABD yarışlarına dair hiçbir yerde olmayan bilgilere Atyarışı.com'dan ulaşabilirsin. Sen de gel, seviye atla. Atyarışı severler Atyarışı.com'un canlı yayınlarıyla seviye atlıyor. Her gün saat 11'de günün koşularına dair tahminlerle yarış başlıyor. Saat 22'de koşu yorumla günün değerlendirmesi, saat 23'te uzman görüşüyle sonraki günün yarışlarına dair yorum ve görüşler. Uzman yorumlarıyla canlı yayınlar her gün Atyarışı.com TV'de, Atyarışı.com uygulaması ve YouTube kanalında.
Efendim Bursa programı ile birlikteyiz. Haftanın ilk günü Bursa Osmangazi Hipodromu'nda olacak. Pistlere dikkat diyoruz. Yarın pist ölçümü gelecektir. Cumartesi günü yağış vardı Bursa'da. Bugün yağış yoktu. Yarın da yağış gözükmüyor. Bakalım nasıl pist çıkacak. Burak Sipahiler saat 14'teyiz. 16 handikaptayız. 3 yaşlı İngilizler 1500 çime çıkacak. Ve bir tay var. Can Güven, Can Baba, Kemal Kurt birlikteliği. Wolf of Proti. Yani Kınalıada'nın prensesi.
Yarın yayındayım sabah.
Ha.
Ve Can abinin atını yalnız başına bırakmayacağım.
Oo bittin. <laughs> Zaten bana kırmızı kart göstermiş. Neyse. Vardan döndüm ben. Kurtardım kendimi cumartesi günü. Tabii.
Can Baba'ya selam olsun.
Cuma günü. Selamlar babaya. Bol şanslar.
Şu anda kulübün en eski üyelerinden değil mi Can abi?
Evet.
Maşallah, Allah sağlık sıhhat versin.
Evet. Wolf of Proti.
İki ismi birlikte değerlendireceğim.
MM. <laughs> Yalnız bak. Bak bak yalnız şuna.
<laughs> İki ismi yalnız başına bırakacağım.
<laughs> Bak bak baba.
İki ismi birlikte değerlendireceğim. Bunlar 6 numaralı Wolf of Proti ve 5 numaralı Didilazi olacak. Wolf of Proti hakikaten çok iyi yarışlar buluyorlar. Yani şöyle buluyorlar, bir de şöyle de bir avantaj var Zadik abi. Yıl sonuna doğru geldiğinde yorgunluk belirtisi, atların sıkıştırılmış yarış takvimi buraları boş bırakıyor.
Evet.
Ve bu at da zaten geç gelişim gösterdi. Kendini yeni buldu. Performans gösteriyor. Şimdi ben bir de bu atın önümüzdeki seneki performansını Allah nazardan saklasın. Aman aman aman. Çok daha iyi yerlere gelecek. Wolf of Proti daha yukarıların atı. Bunun altını çizeyim ama bu yarışta bir atın hamle avantajı çok önemli. Ciddi bir tehdit olarak görüyorum Didilazi'yi. Wolf of Proti'den önce hamle yapacaktır muhtemelen. Wolf of Proti gelene kadar yarış biterse şaşırmamak lazım. O yüzden ben Didilazi'yi yanına sigorta olarak yazacağım.
6-5 Burak Sipahiler Bursa açılışında tercihleri oldu efendim. Sezer Bektaş iyi yayınlar, severek takip ediyoruz. Ve Kastamonu Kıraathanesi'nden bizleri ekip olarak izliyorlarmış.
Oo, Kastamonu'ya selam olsun.
Selamlar. Selamlar efendim.
Zadik abi değişik bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Ya ben bir tane padonu çok beğendim. Şu an Keeneland'da bir yarış var. Grup 2 bir koşu dişlere.
Nasıl yapacağız?
Ya, oranı da çok cazip görünüyor. 6 numaralı tayı çok beğendim mesela ben. 6 numaralı atı ama çok cazip oranlı gördüm. Neyse söylemiş olalım.
Kaç para?
<laughs>
Ben de bir
Hemen Atyarışı.com'a bir giriş yapalım Zadik abi.
giriş yapalım. Kaç kişi ne koşacak?
Evet şimdi Kenavant'ta.
In all time mı?
6 numaralı In Our Time, evet 5.50 görünüyor.
In our time.
Değil mi oranı?
Ben de 8.95. 10.60 oldu. Nasıl olacak?
Bir dakika, sabit ihtimalliğe mi bakıyorsun sen? Muhtemelen bakıyorsun.
Ben muhtemele bakıyorum.
<laughs> Tamam, sabit ihtimalliğe bak Zadik abi.
O neydi? Nasıl oynadı? Ben oynamasını bilmediğim için. Bir dakika.
Neyse ben
Sen benim yerime yazsana, ben sana bilmiyorum.
senin yerine de yazdım Zadik abi.
Ya tamam, ben şimdi bilmiyorum. Bulamam şimdi. Evet, günün ikinci koşusuna geleceğiz Burak Sipahiler.
Bakalım ne olacak.
İkinci koşu kritik bir koşu. Bu arada enteresan durum var. Soru da gelmiş Kırmızı Beyaz Kabus'tan. Wolf of Prote'ye Kemal Kurt biliyorsun, ortak Can abiyle.
Evet.
Ortak olduğu bir at daha var. 50-50 soruluyor. <laughs> Tabii Emre Kavçin.
50-50 de mi ortak?
Atı üzerinde 50-50. Yarı yarıya. Emre Kavçin'le yarısı Emre Kavçin'le yarısı Kemal abi. Ne dersin 50-50'de sever yani böyle koşuları. Ön tarafını da sen dedin hamle avantajı var ama bu avantajı 50-50 yapabilir bu hamleyi.
Evet. Yani yapabilir, bir itirazım yok. Aradan sonra koşacak 50-50. Didi Lazi önde bekleme yapıp düzlükle beraber daha iyi hücum edebilen bir at. O yüzden ben Didi Lazi'den yana tercihimi kullandım.
Tamam. Evet, bir şartlı efendim geldik Ekim'in ortasına. Bir şartlı koşuda iki yaşlı İngilizler piste çıkacak. Uzun bir zaman almış. 1400 çime çıkacaklar. Goldeneye, Işıl S. Amelia koşuya ekürü katılacak. Kemal Kurt ekürüsü 8 tay koşuya deklare oldu. Kim ya da kimler yakın?
Yalnız başına bir tayı bırakacağım ben burada. 7 numaralı Migli olacak bu tayda. Hazırlıklarını, idman görüntüsünü çok beğendiğimi söyleyebilirim bu tayın. Benim yalnız başına değerlendireceğim tay bu tay olacak. 7 numaralı Migli. 7 yalnız başına değerlendireceğim tay.
Yalnız başına 7'yi bırakıyorsun. Bir şartlı da.
Evet.
Bol şanslar, başarılar.
Bir şart istatistiğim iyidir.
İyidir, güveniyoruz. Bu arada ben soracaktım. Sezer Bey kendi yazmış. Hakan'ın kardeşiymiş bizim. Hakan Bektaş'ın kardeşi.
Ha.
Hı hı. Selamlar gönderiyor.
Tabii tabii. Geçen gün de yazmıştı. Hakan'la yayındayken Hakan söylemişti.
Evet.
Selamlar olsun. Bir de dayısı vardı Hakan'ın galiba.
Evet dayısı, en yakın takipçimiz.
Hakan'ı gideceğimiz yere yani sürekli yanımıza götürmemiz lazım.
Evet kesin.
Camianın birçok yerinde akrabaları var.
Kesin, kesin.
En azından bir koruma altına alırız kendimizi Zadik abi.
Evet, garanti. Üçüncü koşudayız Burak. Yedili prese başlayacak. 4 şartlı mücadele. 3 yukarı İngilizler 2400 çime çıkacak. 6 safkan koşuya deklare olmuş. Neler söylersin?
3 ismi birlikte değerlendirdim. 3 numaralı Katarsis yeteri kadar yarış gördü. Çok da iyi durumda bu yarışına katılıyor.
YTK her gün <laughs> Ali Kocam maşallah 5 gün önce İstanbul'daydı.
He?
<laughs> YTK günde yani.
Olsun, 5 gün sonra da burada. 8 gün ya, 5 gün değil, 8 gün.
8 gün mü?
8 gün.
Ben erken sanki.
Ve
Ha geçen hafta doğru, geçen pazar.
Katarsis bugün için etkili bir yarış yapar diye düşünüyorum. Benim ilk şans vereceğim isim Katarsis olacak. Rakip olarak iki isim önereceğim. Rakam son yarış çok iyiydi.
Bak çok çok iyi koştu. Ve yumuşayacak saha muhtemelen yağışlar ötürü böyle ben 4.5'larda bekliyorum sahayı Bursa'da.
Doğru.
Ve bu saha Rockhampton'a büyük avantaj sağlar. Bunun altını çizeyim. Her ne kadar çimde yanlış anımsamıyorsam kazandığı bir yarış yok diye biliyorum. Ama bu tür sahaları da iyi koşar Rockhampton. Bunun da altını çizeyim. Bir diğeri de 2 numaralı Fitese Fiddle. Bu attan da bugün için etkili bir yarış gelecektir. Bu üç ismi ben birlikte değerlendiririm. Bu üçünün dışında herhangi bir isme şans tanımıyorum ama siz tanıyorsanız değerlendirebilirsiniz. 3-1-2 benim önereceğim 3 isim olacak.
Yukarıdan bir üçlü geldi Burak Sipahiler'den. 3-1-2 tercihini sundu bizlere. Siyah beyaz kabus mu? Kırmızı beyaz kabus. 2-6 Not This Time kardeş orijini ikili demişti. Herhalde bir şartı için bu şekilde bir değerlendirme yapmış efendim. Ve diğer bir şartlı dördüncü koşu.
Geçtik bir diğer bir şarta.
İkinci altı ganyan başlangıcı. Burada 8 tay koşuya deklar oldu. Pist değişmezse vallahi var mı acaba böyle olacak?
Allah nasip etsin koşmayı. Neden olmasın?
Niye olmasın ya?
Ama Allah nasip ederse birlikte koşmak nasip olsun.
Ya keşke.
Ama eğer birlikte koşmak nasip olmaz da ben kendi adıma söyleyeyim, senin fikrini bilemem. Ben yani olur da tek başına koştum diyeyim. Koşacağım o yarışın yanımda kim olursa olsun padokta senin olmanı isterim.
Ya doğru. Her zaman. Sen nerede olsa ben oradayım.
Eyvallah, eksik olma abi, sağ olasın.
Hiç şey olmasın.
Bunda hiçbir şüphem yok. Ve burada 4 taya şans vereceğim Zadik abi.
Aa, çim olursa benim yalnız başına başlayan bir isim var.
Çim olur bence yarın. Çünkü bugün hava güne iyi gibi gördüm.
Çim olur mu? Güneş güzel.
Yarın da güzel görünüyor. Ben 4 isim önereceğim. Bakayım sende kesin Silent Touch tek zaten.
Buyurun tamam. Çim olursa kazanır.
Ben de 4. at.
Oh.
3, 4, 6, 8 bende burası. Night Runner.
Night Runner, Açanay.
Açanay. Açanay'a dikkat edin. Açanay çok yani Trokara gibi görünüyor idman programı ama çok sık işlerle buraya geliyor. Dream Fairy ve Silent Touch.
4 isimli. İkinci altılı başlangıcı geldi Burak Sipahiler'den.
Evet.
3, 4, 6, 8 şeklinde bir sıralama. Bu arada tabii bu tamamen jokeylerden dolayı konuşuyorum. Bölümü koşular çıkan at olmayacak sanki jokeylerden dolayı.
Evet.
Yani jokeylikler bunu gösteriyor en azından.
Benim fikrim.
Çok kritik koşuya geldik. 3 şartlı mücadele. 4 yukarı Araplar 2200
Zadik abi çok iyi başladık yarışa. Numarayı aldık.
tempoyu mu?
Tempoyu.
Değil.
1100 metre.
<laughs> 2200'deyiz. Çim'deyiz. Sinsi Ateşi Asuman Hanım koşuya ikili katılıyor. 14 safkan. Ciddi bir katılım var koşuda. Çim pist, ağır pist. Olası muhtemel bir pist var karşımızda. 14 safkan. Ben yorumumda günün en zor yarışı dedim, bakalım sen önce.
Ben buraya 5 at önerdim. Eğer gördüğü yarış yeterli gelmişse özü doğru bu rakipleri geçer.
Evet.
Gördüğü yarış yeterli gelmişse ama aksi halde bak pistin ağırlaşmasının avantaj sağlayacağı isimler var burada. Bunlardan biri Hastarkan olur. Kesinlikle ve kesinlikle Hastarkan bunlardan biri olur. Aller Gülü, Kadife Kale, Adem Prensi de yine şanslı gördüğüm diğer isimler.
5 desin. Son 100 metre, son 50'ye kadar önde geldik, kaybettik 2 numarayı Zadik abi.
Eyvah eyvah.
İkinci oldu.
Yapma ya.
Evet.
Tüh tüh.
2-6 bitti yarış.
Ya kısmet.
Evet. Son 100'e kadar getirdik önde ama kaybettik.
Geçmiş olsun. Evet. Evet, Burak Sipahiler'in safkanları 8, 6, 2, 4 ve 10 şeklinde bu zorluğu gördüğüm koşuda. Bu arada kırmızı beyaz kabus demin yorumladığımız bir şart koşuda 3 ve 8 tercihini sunmuş bizlere. Burak abiye sonsuz teşekkürler Kaan'dan. Fleximen önerisi. Beşli Ganyan'da 300 liraya 37 bin lira bulmuş sayesinde. Fleximen mi önerdin sen?
2 at önerdim. Flexman ve şey önermiştim. Kimdi? Süper Bella.
Bak kıyım.
Sondaki 3 numarayı yalnız başına bırakmıştım o gün.
Evet, o çok güzel.
Ahmet'in ilk defa bindiği bir şart.
Yalnız ona da bir ödül verecekler mi?
Kime?
Ahmet Çelik'e.
Niye?
Hiç seyretmedim kuş.
İzlemez olmayayım. Ayakları çıktı zamadan tekrar.
Yani, tabii kolay mı topmak? Yani orada topmak. Büyük profesyonellik ve büyük soğukkanlılık yani.
Çok. Aynen öyle.
Yani
Yani eğer oturup da yarışı bıraksa kim ne diyebilir?
kimse bir şey diyemez orada. Sağlığım daha önemli. Atla beraber.
Aynen öyle. Ona rağmen bak neler yapıyor. Ve at da ne at değil mi? Ve yarış hayatının ilk startı 1500 he.
Evet evet.
Bak o at başka bir at.
Bence de. Geldik diğer kritik koşuya. 6. koşu. 1. altı ganyan sona eriyor. 2. altı ganyanın 3. ayağı. Şartlı 2. 3 çıkan İngilizler 1800 çime çıkacak. Yine kalabalık bir katılım. 14 safkan. High Volume, Wednesday Bus, Oligark, Kemal Kurt ailece koşuya katılmış burada. Neler söyler?
High volume derim. Yalnız başına bırakırım. Sana da golü atarım.
Oo, bak nasıl gol yedi <clears throat> ama pası verdim ben sana orada.
<laughs> Evet. High volume yalnız başına bırakacağım isim olacak.
Evet. High Volume tercihi geldi. Zorlu koşuda Selim Pek'le start alacak.
Pistin yumuşak olması ekstra bir avantaj bu ata. Çünkü buraya at yazmaya kalksam Zadik abi var ya çok ata şans veririm biliyor musun?
Oo, çıkamazsın iş içinden. Risk aldı. Ekürü destekli. High Volume.
Aynen öyle. High volume.
Kırmızı beyaz kabus. Yani kabus gördük zaten. İki kazandı. Bir vermiş zaten.
Biz 6 oynadık. 6'da son 100 metre onu söyledik işte. Yani ikinci oldu. 2 kazandı. 6 ikinci oldu.
Evet.
Yine ikinci oldu tuttuğumuz at. Yine kaybettik.
Kırmızı beyaz kabus Collector tercihini sunmuş Mustafa Çiçek'le.
Eski at mı? Eski at değil ama son artan formuyla devreye girer mi? Bir itirazım olmaz. Yoksa Collector eski Collector'dan <clears throat> çok uzak.
Efendim ikinci altı ganyan devam ediyor. 5 şartlı Yamak 2, 4 yukarı Araplar 2100 kuma çıkacak. Ve 4 gün önce kazanan bir isim var. Gündüz düşü.
4 gün önce değil, 13 gün önce 2.
Ay ben niye böyle gözüm
Sadık abi ne yapıyorsun sen? Ne 4 günü ya?
kim ya?
He sen gündüz düşünüyorsun. Pardon.
Sen kim? Ha sen
<laughs> Sen Seçeran'a gittim.
yok be abi gündüz düşü ya.
<laughs>
Ben de diyorum yani gözlerim de iyi görür ama eğer dedim ki eğer burada da Burak Sipahi'nin dediği gibi gündüz dışı 4 günden daha fazla bir süre sonra katılsaydı direkt sabah doktordaydım.
Seçeran'a gittim.
Yani bir tek bakın net konuşuyorum. Bir tek sağlam organım var. O da gözlerim. O da giderse yanarım dedim. Ama gündüz dışı 4 gün önce kazanmıştı İzmir'de koşuyu hatırlıyorsun, Altıgay'ın ilk ayağında Hüseyin Turan'la önde kaldı.
Evet.
Çıktı tempoyu, koşuyu kazandı. Seçeran durdu durdu yine. Tarık Dikenci klasiği.
Sana bir şey diyeyim mi? Tam bir kış atı.
Tabii değil mi? Seçeran. Aynen ben söyledim.
Kış atı.
Aynen.
Çok ciddiyim. Kış ayında başka koşu. Bu sene de bu yarışta da göreceksiniz. Kötü yarış olmaz bu saatten sonra. Çünkü bundan sonraki yol haritası İzmir olur. İzmir'de de <clears throat> çok iyi yarışlar yapar. Ne zaman? Mayıs'a kadar. Ankara'da kışın güzel yarışı şundan var. Ankara'nın yazı İzmir, Bursa gibi değil. Daha bir serin bir yazı geçiyor. Bursa ile İzmir'in yazı daha bunaltıcı.
Benim bildiğim Tarık abi Nisan ayına kadar, yani çim yarışları başlayana kadar, hatta Mayıs'ta uzar.
İzmir'de tutar.
Ne? Ne İzmir abi?
Nerede?
Bilecik'te bekletir. Kocaeli, Bursa, İzmir üçgeninde Seçeran.
Kocaeli'de yarış var mı?
Bitiyor mu Kocaeli kışın?
Bilmiyorum. Bir arası var.
Daha yeni açıldı yani bizim yok, daha yeni açıldı abi. Dur sen de kapalı mı?
Ama şunu söyleyebilirim. Bu at bir kere kışın yine geçen sene olduğu gibi çok kazanır. Çok kazanır. Bu at kış atı. Yazı sevmiyor. Yaz sıcağını Bursa, İzmir'de özellikle sevmiyor.
Evet sevmiyorum.
Kış atı. Yarın seçenen 61 kilo. Bu kiloyu da kaldırır. Bu atta kilodan yana hiçbir endişeniz de olmasın. Apranti tarafına dönüp bakacak olursak daha önce bu apranti ile birçok yarışı var Seçeran'ın.
Birçok yarışı var. Yok.
Kazandığı yarış da var. Bunların hiçbiri sorun değil. Ben bugün iddialı bir yarış gelir diye düşünüyorum Seçeran'a.
Kazancıdan da 5 şartı katılıyor yani. Kazancıdan dolayı 5 şartıya katılması önemli.
Tabii tabii. Seçeran benim güveneceğim isim olacak burada.
İkinci banko mu?
Evet, yalnız başına bıraktığım isim.
Evet, bir kritik tek adayı daha geldi Burak Sipahiler'den. 7. koşuda 1 numaralı Seçerhan efendim. Bekir Bey daha durun, daha yeni geldik. Kuponunuzu paylaşacağız.
<laughs>
Kırmızı beyaz kabus. Seçerhan şaka mı yapıyorsun? Burada ne işin var diyor. Aynı senin gibi düşünmüş. Kırmızı beyaz kabus.
Tabii. Yani bu sene İzmir'de yine şov yapar.
Geldik 3 şartlı mücadeleye. 8. koşu.
Seçeran'ın bende yeri çok başkadır.
Ben severim Seçerhan.
İlk menajerliğe başladığımda ilk kazandığım grup yarıştır. Seçeran. İlk grup yarışım.
<clears throat>
O da şöyle, he?
Sürpriz yapmıştım.
Tabii İzmir'de.
İzmir'de.
İzmir'e Ahmet'in gittiği yok. Yani Ahmet çok İzmir'e program böyle açık yarış olmadığı zaman gitmez. Yapmaz. O Kocaeli'de bir at var, Mirbey. Mirbey İngiliz.
Evet.
Mirbey Kocaeli'ye kaydı var. İzmir'e Seçeran'a kaydı var. İkisine de Özcan'dı yanlış hatırlamıyorsam. Özcan olması lazım. Özcan, ikisine de Özcan biniyor. Özcan bir yere program yapacak.
Dedim ki ben Mir Bey'e hemen dedim bağlıyorum. Mir Bey öyle böyle dediler ki Özcan. Özcan programı adam atımıza biniyor, sözümüz var ve kazanıyor yani. Özcan'la devam ediyoruz. O zaman döndüm Seçeran'a. Özcan dedim. Özcan Mir Bey'e gidiyormuş Kocaeli'de. Kesin mi? Kesin. Bir döneceğiz. Hop. Hakan'la, Hakan Cansu'yla galiba.
Evet.
Hakan'la konuşmuştu.
Onlar bakın. <clears throat>
Sonra Hakan herhalde Tarık abiyle konuştu. Sonra döndü Hakan. Tamam Burak, kesin gidiyor musunuz ama siz İzmir'i tercih etmiyorsunuz. Kesin gidiyoruz dedi. Sonra Ahmet'le konuştum. Ahmet dedim ki İzmir'e program yapıyoruz. Hayırdır abi, kim var? Dedim Seçeran. Aldık at dedim, ses etme. Grup 3 hayırlı olsun bizde. Sonra birkaç hafta daha binmiştik orada ama Seçeran ilk grup galibiyetimizdi bizim orada ve benim de ilk grup galibiyetimdi.
Evet.
O yüzden bende yeri başkadır Seçeran'ın.
Onun için bir yaş
Ve Seçeran'ın kış aylarını çok daha iyi koştuğunu biliyorum.
çok net. Efendim 3 yaş Araplar dedik Burak. 3 şartlı mücadele. 1400 kum. 8 safkan koşu yedekleri oldu. Soru sana burada. Kaptan Aras diyerek sözü sana bırakayım. 7 numara Kaptan Aras. Var mı tercihlerinde?
Abi ben burayı kapatıyorum. Bu yarış patlar bence yarın. Yani altılı ganyan favori tablosunda en cazip at bu yarışta çıksa şaşırmam.
Değil mi? Ben çok sorularım bir yarış.
Yani bu yarış çok zor bir yarış. Sana bir söyleyeyim mi?
Yani o
Bayan Biba bile gelse şaşırmam. Abartmıyorum.
doğru ama.
Bak o kadar zor bir yarış bu yarış. Favorisi de gelse şaşırmam. AGF'de %2 at gelse de şaşırmam.
Yani muhtemelen o yok.
Elle tutulur bir at burada yok. Açık ve net söyleyeyim sana.
Çok ters bir koşu.
O yüzden hepsi diyeceğim yarış.
Hepsi.
Ha, rakamsal sıralamam aşağıda.
4-5-7. Ben zaten şöyle yorumladım gazetemi. 4-5'i bir çizgi çektim. Yani normal koşarsa 5-4, 4-5.
Tamam.
Ama gelmezse 7-1-3, 2-6-8. Kim gelirse şaşırmayacağım bir koşu. Kaan Bey daha çok erken Gazi koşusu için daha durun bakalım.
Ne için? Ne demiş?
Şimdiden tercihi var mı? <laughs> Gazi koşusu daha durun.
Oo, ne sular akar bu şeyin altından diyorlar. Derenin mi diyorlar?
Evet, daha çok şeyler gelişecek.
Ha ama Upamecano farklı bir at. Upamecano çok başka bir at. Ha, mesafeye çıkmak ne yapar ne eder bir görelim bakalım, hayır. O her sene olmaz. Bir kere benden çıkmıştı o. Yani bir Aralık ayına doğru Pershing çıkmıştı. Ama böyle bir at henüz bulamadım. Yani Pershing gibi atlar çok özel atlar, çok.
Özel atlar onlar.
Farklı atlar. Ki Pershing ben dediğimde daha maiden kazanmıştı. Daha bir tane kazandığı yarış maiden'dı. Sonraki yarışta da 5. olmuştu galiba bir yarışta. Ta Sadık'la program yapıyor, Sadık Zirenk'le. Şubat ayı Pershing üçlünün ilk yarışına çıkıyor. Şubat ayı Burhan Kılınç biniyor Pershing'e. Size dedim burada bir at söyleyeceğim dedim. Ama söyleyeceğim at dedim bugün dedim değil. Ama TJK'dayız canlı yayında. Sadık da bilgisayarla uğraşıyor. Kulağı bende.
Bu yarışla birlikte dedim. Bu sene Gazi koşusunun favorisini söylüyorum sana dedim. Şöyle bir döndü. Gazi favori. Kimmiş o dedi. Dedim Pershing yok artık diyeceğim dedi. Ve Pershing hakikaten Gazi favori çıkmıştı.
Evet.
Ama Piyano Sonata kazanmıştı. O gün mesela 10 kere koşulsa yarış 9'unu Pershing kazanır.
9'un kazandı.
O gün kulvar yarışın içinde iyi yer bulamamak, koşu şanssızlığı Pershing'in iki boyla kaybetmesine neden olmuştu.
Koşu şansı. Ya bu Eren Kadirler ne oldu? Soruluyor argümanı. Ben bugün soracaktım, unuttum ya. Askere mi?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilgim yok. Öğreniriz ama.
Öğreniriz. Yani yarın akşam programda.
Yarın akşam yayındayız. Yayında değil miyiz biz seninle?
Evet, evet.
He? Yarın akşam yine beraberiz.
Öyle mi?
Ben öyle biliyorum.
Tamam. Yarın o zaman Eren Kadirler.
Tam yarın akşam söyleyelim. Eren Kadir yarınki yayında anlatmış oluruz.
Ali Bey'e soralım. Eren Kadirler. <laughs>
<laughs> Ali Varan sana soralım.
Evet. Şimdi 18 safkan deklar olmuş son koşuya. 3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkmış.
Çok keyifli koşu.
Çok kalabalık 18 safkan. Hiç koşu kazanmamışlar bugüne kadar. Soru gelmiş. Dispergatör'ün anne kardeşi Baby Long Legs sorusuyla soruluyor.
Benim de ilk atım.
Oo.
Benim de ilk atım. Yani 3 ayardan sonra koşacak olması bir sorun yaşamayacaktır. Ben iddialı bir yarış bekliyorum Baby Long Legs'ten. Keza Footloose eğer bu at iyiyse bu rakipleri geçer. Bu kadar net söyleyeyim size bak. İyiyse. At yarın iyiyse Sercan Tırpan'la Sercan 4. kattan otura kalka getirebilir bu atı. Sercan Tırpan değil miydi?
Evet Sercan.
Yanlış kişiye eleştirmeyelim.
Doğru doğru. Sercan.
16 numara Bayyur'da bak. Sonra King Pisa, Spice Woman kuma getiriyorlar. Nasıl koşacak merak ediyorum. Son olarak My King Brother. 6 at var bende burada.
6 at var sende. Çok zor.
Benim yarın paylaştığım kupon kaç para biliyor musun abi? Birinci altılım 120 TL. İkinci altılım 960 TL.
Oo, niye çıta yükseldi? İki tane teki yok mu ikinci aldıda ya?
İkinci altılıda iki tekim var ama bir ayağı kapattım. 6 at yazdım. Ne yapayım?
Şöyle, ekran gelecek mi yoksa şifa mı? Gelecek, tamam.
Gelecek, gelecek, gelecek.
Bırak.
Siteye girdim bile. Şu an sitede bile.
Oo hazır, tamam güzel. O zaman eklere çıkarma.
Yorumlar da sitede hazır.
O da hazır.
Tarihte bir ilk.
İlk Burak Sipahiler akşamdan gözünü karartmış. 7, 2, 16, 1, 10 ve 4 Burak Sipahiler. Bursa son kuşu tercih efendim. Teşekkürler gelmiş. Ağzına sağlık. Bol şanslar mesajları geliyor.
Hepimize bol şanslar.
Hepimize bol şanslar. Buyurunuz Burak Sipahiler'in. Kaçtı? 240.
100, 120 miydi?
120 miydi?
Kaç dedik?
120. 120.
120.
6, 5, 7 numara yalnız başına. 3, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 8, 6, 2, 4, 10, 11 numaralı safkan yalnız başına birinci altılı Burak Sipahiler. 2 tekli ikinci Bursa 3, 4, 6, 8, 8, 6, 2, 4, 10, 11 yalnız başına, 1 numara Seçeren yalnız başına. Hepsi hakkını burada kullandı. 4, 5, 7, 1, 3, 2, 6, 8. Kapanış 7, 2, 16, 1, 10 ve 4 Burak Sipahiler Bursa Osman Gazi ikinci altılı yan yana.
Hepimize bol şanslar efendim. Haftanın ilk günü umarız iyi başlar, iyi devam eder. Yarın yine sitemizi ziyaret ediyoruz. Lütfen ziyaret ediniz. Özel tahminler, her bütçeye uygun tahminler. Gerek yurt içi, bugün gördüğünüz yurt dışında yine iddialı editörlerimiz Atyarışı.com'da sizleri yarın bekliyor efendim. Yarın bir de Şanlıurfa var. Değil mi?
Tabii tabii.
O zaman
Olmaz olur mu?
tamam.
Yarın kimler var?
Kimler var sabah?
Bakalım hemen buradan. Yarın
Hakan vardı. Bursa.
Hakan Bursa'da Pelem bakayım.
Hakan Pelen var mı?
Hemen buradan teyit edelim. Ferhat var yarın. Yarış başlıyor.
Ha, Ferhat var. Güzel.
Ferhat.
Çocuğumuz var mı? Şanlıurfa.
Yok, Çağrı Can Diktepe diyorsun değil mi?
Ha.
Çağrı yok, bağlantısı yok.
Yok.
Ama yazısı olabilir belki.
Yarısı olabilir.
Yazısı tahmini vardır diye düşünüyorum. Ama burada yarış başlıyor. Bursa, Şanlıurfa, Hakan Bektaş, Ferhat Aktürk görünüyor.
Evet, güzel. Sabah o zaman dikkatle takip edeceğiz efendim. Hepimize bol şanslar, ağzınıza sağlık demişsiniz. Teşekkürler efendim. İyi akşamlar diyoruz. Haftanız iyi geçsin. Bizden bu kadar diyelim. Bol şanslar.